Merhaba arkadaşlar, Kripto Mania kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bir Doge Mining sistemi geldi. Sizlere e, bunu incelemek istiyorum. Ayrıyeten kendim de e, buraya yatırım yaptım. yüz dolarlık bir yatırım yaptım. Geçti arkadaşlar siteye. Bugün e, bir site bulmuştum. Ertesi gün yüzde yüz yetmiş veriyordu arkadaşlar. Siteye üç yüz elli tron yatırdığımda maalesef depozito geçmedi. O yüzden e, Doge Mining'i de yayınlarken öncelikle depozitoyu atmak istedim. Yani bunu videoda gösteremeyeceğim. E, o yüzden şimdi sizlere önce planları anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar Doge Mining sistemi, e, bunu önceden hatırlayan arkadaşlarım olur. Tron Mining vardı. Just Tron Mining diye ben bunu yayınlamıştım ve sitede de kazanca geçirmişti. Tabii ki e, Doge Mining'de de kazanca geçirecek diye bir şey yok. Ama yine de e, şansımı denemek istedim. Bayağı bir risk aldım. Şimdi Simple Basit Cloud Mining programını alırsanız e, yirmi beş dolardan başlıyor. yüz seksen gün boyunca iki nokta üç veriyor arkadaşlar. Sonra da normal Cloud Mining'e geçiyor. yüz dolar ve e, yüz dolarlık olan programı aldım. Burada arkadaşlar e, tabii ki daha sisteme depozitom geçti. Şimdi nasıl alacağımı göstereceğim. Burada iki nokta dört veriyor yüzde. Yüzdesi ne az ne de çok. O yüzden hani bir tık daha güvenilir olduğunu varsaydım. E, buraya tabii ki e, risk alabileceğiniz paraları yatırmanız önerilir. Hiçbir şekilde yüksek girmeyin lütfen arkadaşlar. E, çünkü biliyorsunuz her site patlayabiliyor. Tamamen e, kendinize kalmış. E, burada da yine yüz yirmi beş dolarlık var. yüz seksen gün boyunca iki buçuk, e, iki buçuk veriyor yüzdesi. Bu şekilde gidiyor. Şimdi sizlere hızlı bir şekilde Start Mining bölümünden göstermek istiyorum. Şimdi şuradan login yapmak gerekiyor. Şuradan girdim. Hızlı bir şekilde bakın Ufuk Acıbey kendi hesabıma girdi. U S D Wallet, e, şurada yüz olarak geçti. Eğer depozito yapmak istiyorsanız depozito bölümünden, e, giriyorsunuz. Deposit Now olarak burada arkadaşlar Coin Payments'tan Deposit Now derseniz şuraya mesela yüz yapmak istiyorsunuz. Şöyle yüz U S D yazdım. Confirm dedim. Burada böyle yaptığınız zaman sizleri bakın bir alana yönlendiriyor. Pay Now diyorsunuz ve buradan Doge olarak mesela üç yüz kırk iki Doge aldı benden. üç yüz kırk üç olmuş. Kur farkı olarak değişmiş. Şimdi hızlı bir şekilde plan alacağız. Şöyle arkadaşlar plan diyelim. Buy plan. Yani hesabımdaki yüz doları şu anda şuradan buy now diyelim. Gördüğünüz gibi payment system from balance diyorum. Yani balansımda olan kısım. Buy now dedim. Bakın şu anda plan alındı. Ee, normal cloud mining başladı arkadaşlar. yüz U S D iki nokta kırk dolar verecek günde. Toplam yüz seksen gün sürecekmiş. Ee, şu anda başladı. Dashboard'a gelelim.
Evet, şuradan bize e, e-mail olarak da geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anki balansını sıfır U S D diyor. Bakalım nasıl gidecek. Gelişmeleri atacağım tekrardan. Hem e, buradan hem yeni kanalımdan ve Telegram grubumdan da ödeme kanıtını paylaşmış olacağım. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Herkese iyi kazançlar dostlarım.